Yemyeşil bir çayırda çalışkan arılar nektar topluyor, vızır vızır uçuyorlardı. Tembel eşek arıları eski kütüklerinde oturmuş bal hayalleri kuruyordu. Hmm, bal, ne güzel. Eşek arısı arı kovanının tatlı kokusunu aldı. Hmm, ne güzel koku, bizim olmalı diye düşündü. Eşek arıları hızla kovanlarına geldi. Bal arılarının balını almalıyız diye vızıldadılar. Bal arıları kovanlarını korumak için dans ederek bir araya geldi. Hepimiz bir aradayız. Eşek arıları saldırdı ama arılar cesurca kovanlarını savundu. Geri git, git. Arı kraliçesi bilgelikle eşek arılarını durdurdu. İyi kalpli olmalıyız. Eşek arıları utanarak geri çekildi. Belki biz de bal yapmalıyız diye düşündüler. Bal arıları dans ederek sevindi. Kovanları güvenliydi. Yaşasın balımız. Arılar ve eşek arıları artık farklı yollarda, but bal arıları sonsuza dek mutlu yaşadı. Bal bal bal.